Size karnabahardan güzel bir tarifim var. İster mücver deyin, ister karnabahar köfte deyin. Yapılışı çok basit olacak. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. İşleme hemen ne yapıyoruz? Karnabaharlarımızı ayıklayarak başlıyoruz. Şöyle bir koparacağız. Bunda çok şey önemli değil. Ufak parça olması önemli değil. Daha sonra zaten biz bunları ne yapacağız? Ufaltacağız. Elimizle kırarak şöyle atacağız içine. Elimden geldiği kadar kış sebzeleriyle size değişik yemekler çekmeye çalışıyorum. Hep aynı yemeklerin üzerinde dönüp kalmayın diye. Kaynayan suyumuza şöyle bir limon sıkıyoruz. Bu limon karnabaharlarımız pişse de şey görüntüsü verir. Çiğ görüntüsü verir. Fazla dağılma yapmaz. Az bir de tuz atıyoruz. Karnabaharlarımızı içine dolduracağız. Ortalama 20 dakika bunun haşlanmasını bekleyeceğiz. Karnabaharın birini hemen şöyle gösteriyorum. Dışı çiğ gibi görünse de bunun içi pişmiştir. Sadece bu limonla tuzun etkisinden dolayı böyle çiğ gibi. Ben şöyle parça kopartayım göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Altını kapatıyoruz. Soğutma işlemine geçiyoruz. Arkadaşlar haşladığımız karnabaharları ne yaptık? Soğuttuk. İyice suyunu süzdürdük. Şöyle bir eziyoruz hafiften. Tabii hiç olmasın diye ben porsiyonları az tutuyorum. Fazla haşladığım karnabahardan da ne yapıyorum? Başka bir çekim yapıyorum. Hemen içine bir tane yumurta kırıyoruz. Ne yapıyoruz? Haşladığımız karnabaharlara önce sarımsağımızı bir serpiyoruz. Tuzumuzu atıyoruz. Karabiber, kimyon, pul biber tamamen sizin tercihiniz olsun. Ve kaşarımızı. Şimdi sıra geldi maydanozla karışık dereotunu doğramaya. Ondan sonra yoğurma işlemine geçeceğiz. Şimdi bunu şöyle hafiften bir yoğurmaya başlayacağız. Tabi bunda iri diri bırakmayacağız. Karnabaharları iyice bir ezeceğiz. Birbirine alıştırdık. Hemen şöyle ununu da katıyoruz. Bir su bardağı un kattım arkadaşlar. Hemen şöyle karnabaharlarımızı tepsinin kenarına vura vura ne yapıyoruz? Yuvarlıyoruz.
Bir kere kaşıkla çevirsek yeterli. Çok fazla şeyi önemli değil, şekli önemli değil. Yağımız sıcak olsun yeterli. En sonuncuyu da attık. Boş yer bırakmadık tenceremizde. Bir daha buna dokunmayacağız ki şekli bozulmasın. Olduğu şekilde kızarsın, birbirinden ayrılsın. Karnabaharlarımız hafiften yüzünde gezmeye başladı. Şöyle çevirdiğimiz zaman da belli oluyor. Rengi kızarmaya başlayınca ne yapacağız? Müdahale edeceğiz. Şöyle bir çevireceğiz. Her tarafı aynı kızarır ama yine de yağın içine gömülmeyen tarafları biraz renksiz kalabilir. Şöyle iki tanesini bir göstereyim. Tabi bu sıralamaya göre ilk attığın ilk kızarıyor, son attığın en son kızarıyor. Ondan dolayı da kızaranları içinden yavaş yavaş teker teker almaya başlayabilirsiniz. Yani hepsinin birden kızarmasını beklemeyin. İlk attıklarımı içinden çıkartmaya başlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kızarmaya başladı. Sırasıyla içinden yavaş yavaş kızaranları alacağız. Hemen kalanını da çıkartalım. Sunum hazırlığı yaparken kovamızın dibinde kalanları da atalım içine. Yani leğenimizin dibinde kalanları. Çok fazla şekilci olmazsa ortaya güzel bir yemek çıkar. Onu söyleyeyim sadece size. Buna bir daha dokunmuyoruz. Az önce söylediğim gibi. Ta ki hafiften rengini kızarmış görene kadar, içinde oynayana kadar. Yoksa dağıtırız. Yemeğimiz hazır. Şimdi bazen diyor ki usta bir tanesini bölsen, yesen, yoğurda bansan. Arkadaşlar ben o şekilde sevmiyorum. Ben yiyeceğim, öbürü yutkunacak. Ben yemeğimden eminim. Kesinlikle lezzetli ve tavsiye ediyorum. Hemen şöyle çeviriyoruz. Bu yemeği isterseniz yoğurtla, isterseniz çayın yanında yiyebilirsiniz. Kahvaltıda, akşam yemeğinde. Hiç fark etmez. Ahmet Şef YouTube'da, Instagram'da sayfam var. Onu da takip ederseniz memnun olurum. Videoları fazla kaydırmayın. Çok şey kaçırıyorsunuz. Ondan sonra yemeklerde sorun yaşıyorsunuz. İnşallah sizin için hayırlı video olmuştur. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.